Sürgün çok sürprizdi ama dün akşam bu takımın röntgeni konseyde çekildi. Ben şu noktadan yaklaşmak istiyorum aslında olaya. Birsen abla dedi ki ben kibar bir şekilde neden Furkan'ı yazdığımı söyledim. E, çok akıllı olmaya gerek yok bu matematiği yapmak için. Birsen abla beni yazdı, e, Nagihan da beni yazdı diye tahmin ediyorum zaten. E, neden yazdılar? Ben o konuyu konuşmak istiyorum aslında. Şimdi şöyle bir takıma bakalım. Sercan, Aycan, Mert. Burası bir üçlü arkadaş grubu zaten. Bunu hep beraber görüyoruz. Her ne kadar farklı kişileri yazmış olsalar da birbirlerine asla yazmayacak kişiler. Ve eğer bu üçlüden birini yazarsanız demek oluyor ki bir dahaki konseyde sizin adınız üç kişi tarafından yazılacak. Bunu göze alamadı Birsen abla da Nagihan da. Çünkü akıllı kadınlar. E gelelim geriye kim kalıyor? Batuhan, Barış, Avatar. Avatar'ı zaten yazmayacaklar. E, Adem sakatlığından yazılmıyor. E, Batuhan geçen sene yarışmadan çıktı. S M S potansiyeli yüksek olarak düşünüyorlar. E, Barış'ın da S M S potansiyeli yüksek olarak düşünüyorlar. E, kimi acaba arada e, yazsak kim eyvallah der? E, Furkan der. Çünkü biliyorlar ben buraya geldiğimde bana söylese bile ben ona bir şey demeyeceğim. Ben öyle bir adam değilim çünkü. O, bu işler hani burada kaos yaratayım, e, burada fırtınalar kopartayım. Bunlar benim kalemim işler değil.
Konserde şey beklemiyordum, sürgünü beklemiyordum hiç ya. Çok enteresan. Bir kötü oldu böyle. Yani insan içi kötü oluyor, anladın mı? Birini sürgüne götürmek yani.
Yani buradan biri daha sürgüne giderse arkadaşlar.
Hele bir sen ablayı yazan biri giderse.
Hele bir seni yazan biri giderse.
Ha.
Burası benim mekanım diye he, karşılar herhalde değil mi? Gel bakalım.
Sen yazdın mı beni deyip vallahi billahi.
Abi üç gün hesap soruyormuş düşünsenize. Sormaz da.
Hesabına hesap yani. Hesap ne soracak yani?
Şey yapıyormuş değil mi?
Kılıcıyla bekliyordur vallahi.
Burası senin, <laughs> burası benim diye. Yapabilir yani.
Beni yazabilirsiniz. Yok yok. Evet.
Ama Allah'tan bir seferlik böyle olması iyi.
Bir seferlik ya.
Evet.
Bir hafta olmaz.
Çok
Uzun vadeli olsa.
Yok sıkıntı.
Evet.
Ben şimdi orada Sercan'ı yazsam Sercan potaya girecek. Tamam Birsen gitmesin Sercan gitsin diye Sercan'ı yazarım ama bu sefer adam ada, adadan komple gidebilir abi. Yani şimdi o, öyle bir riske de giremedim. Yani şöyle söyleyeyim, tamamen mecbur kaldım aslında Birsen'i yazmaya. Yazmak istemiyordum.
Olacak zaten.
Bence iyi bir yarışmacı.
Yani. Ya kesinlikle.
Tamam, seni mi gönderseydik?
Haftalar sonra haftalar sonra bunu görebiliriz.
Şey, Sema,
Seni mi gönderseydik?
Şu an bu konuşmayı bence
Onu bunu değil, istiyorsanız gönderin.
Sema şey değil. Bak sen
Hayır, bu konuşmayı kimi, kimi göndersek öyle yapacak.
Bu kıza bence ihtiyacımız olacak.
Kimi göndersek aynı şeyi
Sana da ihtiyacımız olacaktı.
Aynen öyle. Yani burada, ya bir de şey hani Birsen'in adı şey yazılmadı abi.
Mert'e de ihtiyacımız olacaktı, Merve'ye de ihtiyacımız
Hani şöyle bir şey olsa doğru söylüyorsun da hani, hani ekip olsak
Aa çok kötü yarışmacı da bunu yazan olmadı.
işte.
Aynen.
hani Birsen'i yazalım falan gibi bir teşkilat olsa okey de tamamen herkesin denk düştü yani, anladın mı yazmış?
Aynen.
Herkes kendine göre bir sebepten Benim hiçbir sorunum yok mesela kızla.
Tabii ki öyle canım, hiçbiriniz
Hani performansına da bir şey diyemem. Gayet iyiydi ilk gün için. Ama tamamen hani en samimi az oldu.
bir tık, bir tık herkese uzak diye öyle oldu.
O yani anladın mı? Yoksa hani mesela belki mesela senle daha az konuşsam, onunla daha çok konuşsam belki seni yazacaktım.
evet, evet, evet.
Tamamen o anki spontan bir şey.
Kadının bir yanlış anlaşılması var. Onu düzeltmemiz lazım. O zannetti ki bu beş kişi birleşip Birsen yazıldı zannediyor. Buradaki hiç kimse de diyor ki ben kimseye söylemedim diyor. Denk gelmiş. Beş kişi denk gelmiş, Birsen'i yazmış. Şimdi buna Birsen'i inandıramazsan <laughs> Birsen bu adaya geldi, bu adayı yakar. Yani bu adayı yakar. Dört gün orada kafayı yer çünkü. Ben size söyleyeyim yani. Ee, buraya döndüğünde de intikam dolu gelir. Ee, bunu acil bir şekilde açıklamak lazım ki Birsen'in siniri birazcık aşağı çekilsin. Ee, kim olsa sinirlenirdi. Kim olsa. Burada kimse şey demesin yani. Ben oraya gitsem sinirlenmezdim falan, yalan söylüyor. Öyle bir şey yok. Oraya beş tane adın çıksın. O sürgün adasını bir gün tat. Adam kafayı sıyırır vallahi, ben size söyleyeyim.
İstemeden Birsen'i yazıp Birsen'e haksızlık olduğunu düşünüyorsak ki hani haksızlık demeyelim de şanssızlık diyelim.
Evet. Evet. Evet.
İlk haftanın şanssızlığı. Bizim bugün ve bundan sonraki dokunulmazlıkları alıp Birsen'i oradan kurtarmamız lazım.
Aynen öyle.
Bu kadar.
Aynen.
Neyse dokunulmazlığa gidelim de o zaman oyunu
Bu kadar abi.
Ya bu bize sağlam bir tokat oldu.
kazanalım. Kurtaralım.
Bundan sonra önümüze bakacağız ve kaybetmeyeceğiz.
Zihnen ve fiziken hazırım. Yine çıkıp yaptığımız yeni iş yapıp savaşacağız. Umarım kazanan biz oluruz. Takımın arkadaşlarım da buna son derece inanmış durumda. Ben bugünkü oyunu kazanacağımızı düşünüyorum. İnşallah biz kazanırız.